Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi soru ne diyor? Bir soruyu okuyalım. Kümesi üzerinde A B C D kümesi üzerinde verilen tablolarla tanımlanan toplama ve çarpma işlemleriyle bir halka oluşmaktadır. Bu halkanın sıfır bölenlerinin kümesi nedir diye soruluyor. Halka nedir bir ona bakalım. Ee, halka diyelim ki R artıdan çarpıya tanımlı olsun. Eğer ki birinci işlem üzerine, yani birinci işlemden kasıt artı işlemi üzerine değişmeli bir grupsa, bir grup, ilk madde bu. İkinci madde ee, ne olmalı? İkinci işlemin, ikinci işlemin birinci işlem üzerine ne olması lazım? Dağılma özelliği. Özelliği varsa. Bir de üçüncü durum, yine ikinci işlemin birinci işleme, pardon, ne dedik? Birinci işlemin e, değişmeli grup olması gerekiyor. İkinci işlemin birinci işlem üzerine dağılma özelliği olması gerekiyor. Ve aynı zamanda ikinci işlemin birinci işleme göre birleşme özelliği olması gerekiyor. Birleşme özellikleri sağlanırsa sağlanırsa bu bir nedir? Halka olur. Gözetmemiz gereken bir şey, halkanın birimli ve değişmeli olabilmesi için ikinci işlemin birim elemanı ve e, ne olması gerekir? Değişme özelliği olması gerekir. Değişme özelliği olmalı. Kısaca halkayı hatırlattık. Peki sıfır bölen neydi? Sıfır bölen de şu. Birinci işlemin birim e, elemanı dışında elemanı dışında ikinci işlemden alınan iki elemanın çarpımı ya da işlemi birinci işlemin birim elemanını veriyorsa sıfır bölenlidir. Yani örnek mesela Z altı için neyi söyleyelim? sıfır, iki ve dört.
Ya da yok, hiç oraya bulaşmayalım sıfır, iki, dörde. Z altı için bakacak olursam Z altı. Z altı e, artıdan çarpıya. Şöyle bir halka tanımlansın. Bak sıfır böleni buradan direkt tanımlayalım. Toplama işlemi birinci işlemin birim elemanı diyoruz değil mi? Birinci işlemin birim elemanı ne? Toplamanın birim elemanı ne Z altıya göre? sıfır. Çarpmanın birim elemanı ne? bir. Bu çok önemli değil. Şimdi sıfır bölen için olması gereken nedir? Bu iki tane eleman aldığım zaman çarpma işlemine göre, ikinci işleme göre iki eleman aldığım zaman sıfırı vermeli ama sıfır dışında iki eleman alacağım. Örneğin iki ve üç elemanı aldım. Bunlar ikisi sıfırdan farklı mı? Farklı. Bunu çarpma işlemine göre işleme kattım. Ne oldu? altı. altı Z altıya göre nedir? Yani mod altı demektir Z altı. Sıfıra denktir. Dolayısıyla bak sıfırı verdi. Dolayısıyla iki ve üç sıfır bölen oldu burada. sıfır bölendir. Aynı zamanda üç ve dördü aldığım zaman üç ve dört sıfırdan farklı. Ama ikinci işleme göre işleme katarsam ne geldi? on iki. on iki Z altıya göre mod altıya göre nedir? Bu da sıfıra denktir. Demek ki üç ve dört de sıfır bölendir. Yani bunun sıfır bölenleri iki, üç ve dörttür. sıfır bölen o. Yani birinci işlemin birim elemanından farklı. Mesela burada sıfırdan farklı iki tane işlem alacağım. Bu iki işlem ikinci işleme göre eğer ki sıfırı veriyorsa, işte birinci işlemin birim elemanını veriyorsa sıfır bölendir. O zaman bakalım bak nerede tanımlı? Bak birinci işlem bu, ikinci işlem bu. O zaman ne yapmam lazım? Öncelikle birinci işlemin birim elemanını bulmam lazım. Şu kare şeklinde gösterenin birim elemanı ne olur? Bak e, A ile D işleme kattım, D, B ile D işleme kattım, B, C ile D işleme kattım, C, D ile D işleme kattım D. Yani birim elemanı D. Birim elemanı etkisiz eleman. Burada e, hangi elemanı D ile işleme katarsanız katın yine kendisini veriyor. Yani D etkisiz eleman, yani birim eleman. Demek ki bunun birim elemanı D. O zaman ben şu ikinci işlemde D'den farklı, D'den farklı iki eleman alacağım. İki eleman alıp D'yi verenleri bulmam lazım. Verenleri bulacağız. O zaman D'yi bir kapatayım. D ile bir işim yok. Onun dışında D'yi veren işte elemanlar hangisi? Bak D'yi bu vermiş, bu vermiş ve bu vermiş. O zaman bak B ile A'yı işleme katınca D gelmiş. B ile C'yi işleme katınca D gelmiş. Buradaki D'yi de kapatıyorsun. Çünkü D dışında iki eleman alacağım. Dolayısıyla B, A, C ne olmuş oldu? Bunlardan herhangi ikisini aldığın zaman A ve C de aynı şekilde. İşleme aldığın zaman bu buradan iki eleman neyi veriyor sana? Birim elemanı veriyor.
Pardon, sıfır böleni verir. Yani işte demek ki sıfır bölen neymiş? Önce birinci elemanın birim elemanını, birinci işlemin birim elemanını buluyorsun. Sonra ikinci işlemden birim elemandan farklı iki eleman alıyorsun. İkinci işleme göre işleme katıyorsun. Eğer ki bunun birimini veriyorsa o zaman sıfır bölendir. Bak burada bunun birimini D olarak bulduk. O zaman iki tane D'den farklı iki eleman alıp ikinci işleme göre işleme katıp D'yi verenlere bakmam lazım. E, D'den farklı dediği için D olan sütun ve satırı kapattım. E, D'yi verenler hangisi oldu? Bak bunlar. B A ve B C. Dolayısıyla B A C'ler ne olmuş oldu? Sıfır bölen olmuş oldu.